Herkese merhaba. Bu videoda Akbank'ın teknik analizini yapacağız. Gün sonu değerlendirmesi diyebiliriz buna. Ekranda Akbank'ın lineer ölçekteki günlük grafiğini görüyorsunuz. Bugün yatay bir direnci olan bir önceki zirve seviyesinin geçtiği 20 Ekim 2022'de görülmüş olan 16-15 seviyesinin hemen üzerinde kapanış yaptı. 16-19 seviyesinde. Bu önemliydi. Yarın eğer bu 16-15'in üzerinde kalmaya devam edebilirse, bunu başarabilirse yukarı yönde 17-25 seviyesinde direnci var. Bu dirençleri de buradaki çizgileri de aslında şu şekilde çizdim. Temel olarak şurada görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisinin kopyalarını alıp da grafik üzerinde gezdirdiğimiz zaman da burada kesikli çizgilerin de çok güzel bir şekilde test edildiğini görebiliyoruz. Bu çizgilerin çok güzel bir şekilde test edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu çizgiler önümüzdeki günler için direnç seviyelerini bize gösterecektir çok büyük ihtimal. Yukarı yönde 17-25 seviyesinin aşılması söz konusu olursa hemen onun üzerindeki kesikli, yukarı eğimli kesikli çizginin direnç göstereceği seviye 18-12 civarlarıdır. O seviyenin de aşılması durumunda orta vadede Akbank'ta fiyatların 22 TL civarlarına kadar gitmesi söz konusu olabilir. Tabi grafikte 5 ve 22 periyotluk video hareketli ortalamaları da gösterilmiştir. Bu hareketli ortalamalar gerçekten destek direnç olarak çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ve 5 ve 22 periyotluk video hareketli ortalamalarının bugünkü kapanış itibariyle yönünü tekrar yukarıya çevirdiğini görüyoruz. Yani ivmelenmeye başladığını görüyoruz tekrar. Dolayısıyla bu durum değişmezse eğer yukarı yöndeki hareketin önümüzdeki günlerde daha da hızlanması ihtimali gündeme gelebilir. Bu açıdan dikkatle takip etmekte fayda var. 5 periyotluk VIDYA yani Variable Index Dynamic Average dediğimiz değişken hareketli ortalaması yarın için yaklaşık 15-35 civarlarında destek gösterecektir. Çünkü bugünkü eğimiyle yarın da yükselecek olsa o seviyelerden geçecek yaklaşık. Eğer bu 15-35 seviyesinin üzerinde kalabilirse biraz önce bahsettiğim dirençlere doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Ama 15-35'in altında yarın için kapanışların gelmesi durumunda 22 periyotluk video hareketli ortalamasının geçeceği seviye olan yaklaşık 14-26 civarları destek olarak takip edilebilir. Onun da altında 13 TL desteği vardır. Ancak şu anki fiyatları değerlendirdiğiniz zaman da 13 TL desteğinden ya da 14.26'daki desteğinden oldukça uzakta olduğunu görüyoruz. Bu seviyeleri konuşabilmemiz için öncelikle 15.35'in aşağı yönde kırılması gerekir. Akbank'la ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.